Bu sistemin A partisine, B partisine, A iş insanına, B iş, iş insanına e, özgü değil. Aslında Türkiye'de yıllardan beri süre gelen, değişerek belki bir takım değişikliklerle yıllardan beri süre gelen bir kirli siyaset geleneği olduğunu e, görmemiz ve buna karşılık yapısal anlamda bir takım çözümler üretebilmemiz de ancak bu olabilir. Şu haliyle bakıldığı zaman muhalefet partilerini tabii ki bütün bu yaşananlara tepkileri var, itirazları var. Bir takım önerileri de var. Mesela siyasetin finansmanı kanunu vesaire gibi. Bunların hepsinin bir anlamı var. Ama şu hale kadar açıkçası toplu bir yüzleşmenin, büyük bir seferberliğin, Türkiye'nin bir bütün olarak bu kirlerden, bu pisliklerden arınmasının yapısal dönüşümünü talep etmenin heyecanını şu ana kadar kimse de görebilmiş değilim. Şahsen görmüyorum. Bunun bir nedeni işin içerisinde tabii ki başlatanın Sedat Peker olmasından gelen bir tereddüt var. Ama bir diğer nedeni de Burada bu gerçek bir yüzleşme, toplu bir yüzleşmenin kimleri kapsayacağı konusunda çok büyük bir belirsizlik ya da tam tersine bunun belli olması var.